Aşkım yardım et, yangın var! Aşkım! Aşkım! Bebeğim yardım et! Aşkım yardım et! Aşkım! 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 <laughs> Yangını var, yangın var. <laughs> Ne oldu? Nasılmış? <laughs> Tropikal itfaiyeci seni. He? Hepsinin alacağım. Hepsinin alacağım intikamını.
Karlısı kapat. Karlısı kapat.
Teker teker. Korkma annem. Korkma bebeğim, sen gelme ama. Kıyamam sana ben, korkma dur. Dur korkma. Of. Göz gözü gör. Tropikal itfaiyeci.
Düştüm.
Düştün mü?
Vurma.
Oh.
Çok kötü düştüm.
Nereni vurdun?
Dizime vurma. Vurma dizime.
Ben niye vurayım canım?
Sıkma. Köpek burada. Karlısı kapat.
Karnı.
Lütfen.
Sana da sıkayım mı?
Sıkma.
<laughs> Sen anca kuyruk salla.
Sıkma. Çok kötü düştüm.
Nereye düştün?
Yere.
Nereye?
Ay, yapma.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Söyle hangisiyse sıkayım.
Dur. Dur Allah aşkına dur bir dur.
<laughs>
Dur. Ayağım.
Tropikal itfaiye.
Ayağım. Ayağım.
Kıyamam. Kıyamam aşkım.
Of, duman altı oldum. Camı açayım bir.
Sıkma lütfen. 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 Melis. Melis.
Neymiş?
Melis.
Melis'le uğraşmaman gerekiyormuş.
Biraz dur. Dur yapma.
<laughs>
Dur az bebeğim.
Ay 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 sakın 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 sakın.
Tamam bırak.
Kapattım ucunu.
Ha? Sana yapmıyorum ki.
Kapattım ucunu. Tamam, bana ver. Bana bırak. Hayır bırak bırak. Volkan hayır yapma. Alerjim var. <laughs> Oha Volkan ya, bu ne hırs böyle? Elimi ısırdı almak için ya. Ne yapıyorsun sen? Terbiyesiz. Yatmaya mı gidiyor?
Hani güvenli bölgeye geçiyorum.
Beni mi ıslattı? <laughs> Dur bakayım şuradan yapsam geçer mi?
Aa gözleri saçlarıma bak. Az dur bir dur ya lütfen.
Bakalım yaşlılık yakışıyor mu sana?
Aşkım banyoya da sıkma.
Tamam. Tamam.
Burası tek güvenli yerimiz.
<laughs>
Lütfen. Tuttum hayır.
Yaşlılık sana yakışacak mı?
Dur bakayım iz kalmış mı?
<laughs> Volkan. <laughs> O zaman bunun şerefine.
Neyse tamam, bu karbondioksit değil mi ya bu?
<laughs> Yok değil.
Carlos'a bak yemesin.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Dur ben kendi güvenli bir yere geçeyim de öf.
Karıcığım biraz dur.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Duvara bak.
Geçelim artık, tamam.
Al.
Ya!
Yere mi sıktım? İçine sık.
Volkan ya!
Yok lan. Az dur ya. Ben ben hortumu içine sokacağım ama kamerayı içine sokmuşum. Ben hep buralara... Ya ben tam böyle kamera... Hortumu içine sokacağım ama kamerayı içine sokmuşum ya. Melis şu evin haline bak ya. Şuraya bak. Karıcığım. Az dur bakayım, bu Murat da işe yaramıştı.
Anahtar var, yemez. Bence batırma boşuna.
Ha? Ne?
Anahtar var diyorum, yemez. Bence batırma boşuna.
Oldu mu lan?
Vallahi geldi de öyle çok etkili değil maalesef.
Tamam gel, sıkmayacağım valla. Burası ev bebeğim ya. Çok kötü düştüm yere. Ben bu gece annemde kalıyorum. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.